Arkadaşlar bazı açmadan biraz şey olmuş olabilir biraz. Hemen biraz bayağı olacak biraz. Şimdilik etmeyeceğim. Dursun arkadaşlar. Bazı böyle şimdi bazı arkadaşlar hemen hem dondu. O ay yayın yani şey durdu arkadaşlar. O bakımdan uğramak lazım. Yani evimin önünü iki arkadaşlar öyle yapacağım. Ona arkadaşın bir tane daha arkadaşı vardı. Neyse o ev arkadaşımın evi olacak. İkimiz de o evde yaşayacağız. İki kat olacak. Balkonun olacak. Ha? Arkadaşlar şimdi gelmesi lazım. Evet, oluyor büyük ihtimalle. Buna aldığı benim de şeklim böyleydi. He? Arkadaşlar yanlışlıkla yayında durdurdum üzgünüm ama ya ama bileyim onu da bilmiyorum şimdilik. Yani akşama doğru bir şey yapacağım dediğim yapıyorum şimdi ama biraz Allah şimdi açamadım arkadaşlar, üzgünüm. Yani yine arkadaşlar söyleyeceğim yani ama bu istemeyin biraz sesim burayı yani. Hiç istemeyen arkadaşlardan böyle açılıyor bazı oynamayan arkadaşlar söylüyorum yani. Ben hala bağ evindeyim. Bağ evinde de durmaya devam edeyim. Akşam olduğunda da eve dönüşüm arkadaşlar. Ben susuyorum şimdilik. Açılsın bazı arkadaşlar. Hiçbir bu olan hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Üstünüm biraz bekleyeceksiniz. Bazı başıma hepsini söylüyorsunuz. Bayağı uzun arkadaşlar. Bazı yani bu.
Oyunun maalesef donabilir. Yine de kusura bakmayın diyorum. Kendi kendine hareket ederse anı etmeyin. Ben büyük ihtimalle zaten ne yapacağım? Yapacağım arkadaşlar. Susacağım demiş ama susmadım, üzgünüm. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Her hikayesine tıklamayı ve abone olmayı, her hikayesine tıklamayı, abone olmayı ve böyle bir like hikayesi var. Onu tıklamayanlara yapalım. Miami bayağı bir uzun sürecek arkadaşlar yani açılması. Şimdiden 3 dakika oldu yani arkadaşlar. Yani bayağı uzun sürecek arkadaşlar. Şimdilik akşama doğru kesiyorum demiştim ama akşam yayın şimdi açıldı arkadaşlar. Kendi kendine hareket eden sakın almayı etmeyin arkadaşlar. Yani ona hap nehime almayı falan etmeyin yani. Hap nehin suçu olacak. Şimdi bazı bakayım. Bu evi niye kullanmıyorsun? Bir arkadaşım niye evi üç katlı yap? Sana mı evi niye şimdi ama yapmayacağım maalesef. Bu evi üç katlı yapmayı düşünmüyorum. Bu Eray'ın evi olacak. Eray'ın evi olacak. Arkadaşımdan birlikte yukarıya ev yapacak arkadaşımdan. Ona yaşayacak ona. Arkadaşlar. Yukarı ben böyle bir memnun yapmışlar. Arkadaşlar. Yani benim evim en az olacağı için madene de iniş yapabilirim bir yerden. İkinci olsaydım zaten bu evi Rainbow yapan arkadaşlar. Rainbow yapmadım ben bu arkadaşlar. Yani kendim yaptım. Hemen kendim yaptım. Emeğimle yaptım. Bu fırınlarını o evden aldım. Bu fırından benim de bu fırın işte benim de. Mesela görüyorsunuz işte şimdi onun sürüşü mi acaba? Bilmiyorum ben de. Sürebilir de sürmeyebilir de arkadaşlar.
Daha ben kendimi yani ben para kazandığımda zaten canlı yayınlarımız da olacak arkadaşlar. Vallahi ben hem canlı aman videodan önce bu evine hey arkadaşlar şimdiden bakın buna maden şeyini yapmadım. Buna bir çalışma bir fırın bir iki tane de sandık var. İşte yine yatak var. Bu kadar. Yani bu arkadaşlar ev oluyor. Bu evde kalmayacak yani. Mesela bu ev falan olmuş mu? Yorumlarına yazarsanız sevinirim. Bu yine öldürmeyeceğim. Öldürmeyeceğim. Bu evin yanına zaten bir halı yapacağım arkadaşlar. Benim de hanlığım böyle arkadaşlar şimdilik. Ben bu hanlığı hünerheyim haçların, aletlerin, edevatların yerini de amuk humuk yerlerinde yerini hünerheyim arkadaşlar. Burada bayağı hanlık olabilir yani. Tekrar yani şey yapmayın. Ne etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar hemen mum diyordum. Böyle yapılıyor. Ama 1.16 olmalı gerekiyor. 1.16. Ne Minecraft 1.16 ne hani yapıyor arkadaşlar. Yani mum onu da Rainbow'dan alabilirsiniz bu şeyi. Bu nasıl yapacaksınız? Niye yapabilirsiniz? Nedir? Bilebilirsiniz arkadaşlar. Nether'dan bayağı bir şeyden toplamanı gerekiyor. Hem şimdi şimdi ben de yok ama arkadaşlar bu bloklarına Rainbow'u yiyenler bundan alet şeyleri de var arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Ben ne şeyliyim bu arada? Hangi şeyini okuyorsanız bunu da söylerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar.
Efendim. Ben şu anda videodayım da. Arkadaşlar ben babam bana ben o yüzden şey yaptım. Ben daha 11 yaşındayım. 11 yaşında olduğum için de bu videoya yuhla sesimi yani çok ederim. Like ahan insanlar, like ahan çocuklar söylüyorum. Like ahan hani kraldı diyorum. Kral hani diyorum. Benim arkadaşlar. Bu milyon bulmanız gerekiyor. Böyle ne yapabilirsiniz? Bu milyon da buna yapabilirsiniz. Bunun böyle milyon da var. Bunu da yapabilirsiniz. Bundan da ev yapabilirsiniz. Ama altına bu yapılıyor ne hani? Böyle yapıyorsunuz işte. Bu nasıl? Böyle arkadaşlar. Böyle hindini. Ha, hikayeyi dayı ne yapıyormuş acaba merak eden nasıl söyleyeyim bari. Bir şey yapıyorsa zaten öldürmeyeceğim. Lamalarından birisini öldürebilirim ama. Haha dedi. Arkadaşlar bunlar yapıyormuş. Tohum alırım senden. Eğri aldım arkadaşlar şimdi. Bunun da bunu alayım bari. Bunun da aldım eğrini. Yani bu hikayeyi öldürmeyeceğim şimdi. Ben bundan bayağı bir eşya aldıktan sonra bundan bu tohumları alacağım. Bir ünlü veriyormuş zaten. Arkadaşlar bak bu hikayeyi almanıza gerek yok. Daha yapabilirsiniz. Bu yap görürseniz zaten alabilirsiniz. Yani buna hiç gerek yok. Evimiz neden olmuş diyenler söylesin yani. Evin altına şey yapmadım. Yapmadım. Burada da belli vardı. O yüzden böyle yapmış ama. Bunu ağaçlar da hemen büyüdü.
Arkadaşlar videoyu sonlandırayım mı? Yoksa sonlandırmayayım mı? Söyleyin. Yani nasıl söyleyeyim? Ben daha tabletten oynuyorum. Arkadaşlar bu videoyu izlerseniz çok memnun olurum yani. Ediyorum. Arkadaşlar her şeyden çok memnun olurum. Like atan insanlar kraldır. Like atan insanlar da kendi halkını atmayabilirler. Atabilirler. Oyunun donlu arkadaşlar. Arkadaşlar oyunum donlu şimdi. Oyunum donlu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi videoyu burada sonlandırayım bari. Daha sonra görüşürüz. Arkadaşlar tablet donlu, kusura bakmayın ama oyun minusa da oyun minusa arkadaşlar. Oyun minusa da arkadaşlar videoyu burada sonlandırmayı ama bakamıyorum. Tablet dondu. Köpek avlama sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama duyuyorsanız zaten benim köpeğimdir. Şey demiyorum paşama. İsmini de ne koydum diyorsanız paşa koydum ismini. Hey arkadaşlar. Buradan da ismini göstereyim. Herobrine'im ama bu ismini bulamadım. Bakmayın. Anneannem bak. Buna böyle yere tıklarsanız yiyor zaten. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Böyle bitirelim bari. Ben Herobrine ismini nasıl yaptım derseniz yaptım ismini şekilde. Yani hoşça kalın arkadaşlar. Herobrine yani benim kanalımı da izleyin arkadaşlar. 3 tane videom oldu şimdi. Görüşürüz arkadaşlar. Sonra video yarın gelecek. Yarın iki video gelecek. Yemeyebilir de iki video ama yani yorulabilirim yani biraz. Yani okula ineceğim. O bakımdan bir video yapabilirim yani yorulabilirim yani. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın dedim de. Bekleyin. <laughs> Arkadaşlar devam edelim ya. Ya ya. Durdurdum ya.